Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla bir video çekeceğiz. Yanımda Taha ile Ali Tuğra var. Şimdi bir şeyler yazıyorlar. Başlıyoruz, evet. Evet, Taha'yı bekliyoruz. Söyleyeyim de şimdi. Bir şeyi çok iyi diyorlar ama başlıyoruz. Savaş topu oynuyoruz. Evet. Aha. Ay. Kesin girecek ki. Evet. Turan'ın elinde Jackie var. Duvarların arkasından da vurabilme bizim için bir imkan sağlıyor. Aha. Hadi. Ah be. Şimdi top geri gelecek tabii. Ah, Taha gol attı. 1-0. Ult attım. Müthiş. Allah. Şey de çok iyi. Jackie içine çıkıyor ya karakterleri. Ah. O da iyi oluyor. Bakalım ikinci golü atarız inşallah. Aha. Tek ben kaldım. Ben idare ediyorum. Ah. Bunu alamaz sonra. Ah, daha çıktı. Evet. Neyi bekliyor acaba ne? Yürüsene arkadaşım ya. Hala. Ultim vardı. Eyvah eyvah eyvah. Girdi. Engel boy. 1-1. Daha niye yavaşladın kardeşim? Nita'nın atışı sayesinde ölmem peki. Şu çok iyi ya. İçine çekebiliyor ya. Aha. <gasps> Onu engelleyemezdik. -3 yedik. Şimdi size onların karakterlerini tanıtacağım. Bilgilendirme vereyim. Hani bilsinler. Bu arada İda ile Keşfet var. Bizim kulübümüz. Sizler için açtık. Sizler de girebilirsiniz. Sizlerle de videolar çekebilirim. Ali 1907'de yani Ali Tuğra'da 20 rütbelik bir Shelly var. 16 rütbelik bir Colt var. 15 rütbe El Primo. Aynı zamanda Carl da 15 rütbe. Bull'da, Penny'de, Bu'da, Rosa'da. Jackie 13 rütbe Tuğra'da. 12 rütbe Darryl. 12 rütbe Bibi var. 12 rütbe Tick var. Daha sonra Dynamike, Brock, Barley, hep bunlar 12 rütbe. Pam'le Jessie 11'er rütbeler. 10 rütbe 2 tane var. Nita ile Poco ve 5 rütbede Rico var. Bu şekilde. Mesajlar gelmiş. Çok çekişmeliydi. Şimdi size kendi karakterimi tanıtacağım. 19 rütbe Jack'im var. 18 rütbe Rosa'm var. 17 Shelly. 16 El Primo ile Colt. 15 rütbe Bu ile Nita. 14 rütbe Carl'la Dynamike. 13 rütbe Barley. 12 rütbe Rico, Penny, Jessie, Poco. Mortis 11 rütbe. Aynı zamanda Brock, Darryl ve Tick 11 rütbe. Bull'um da 10 rütbe. Taha'nınki. Taha'nın kanalı da var arkadaşlar. Oyuna Yolculuk adında. Onun da şeyi var. Kulübü. Ona da girebilirsiniz. 21 iki tane var. Colt'la Brock 21 rütbe, 20 rütbe El Primo ile 8 bit, 18 rütbe Darryl ile Rico, aynı zamanda Rosa, 17 rütbe Frank, 15 rütbe Poco, aynı zamanda Nita, 14'er rütbelerde Dynamike Carl, Penny, 13 rütbe Bull, Bo, Jackie, Shelly, Tara 12 rütbe, Barley 13, Bibi 12, Jessie 11, B de 11, Tick de 10 rütbe.
Bitti. Hadi oyunu geçelim. Evet. Tamam demiş Ertuğrul. Şimdi hem karakter seçeceğim. Elmas kapmaca ve Carl'ı seçeceğim. Çok iyi oynuyorum bugünlerde. Evet. Şu da. Evet. Hazırım. Çoğunluk şey istiyor. İlk savaş topu oynayacağız. Sonra elmas kapmaca, herkes hazır. Bende Carl var. Şu şeyi, Jackie'yi seviyorum ya. Bunu daha önce de açıkladım ama güzel. Au. 8 bitin eline geçti. Hı. Jackie ile alır ya. De ben de girdim. Alır. <laughs> İşte bu şeyi çok iyi. Jackie'nin. Allah Allah. Yakalanmayalım. Taha Frank'i öldürmeye çalışıyor ama bakalım. Ali Turan at. At. Hı. Atsana. Boşum şu an. Şu an. Ah. Yanlış kullandım. Ah. Jacky aldı beni. Onu uzaklaştır yeter. Heh. Ultisini kullanır büyük ihtimal. O da öldü, ben de öldüm. Keşke video çekerken böyle konuşabilme olsa. Oyun oynarken daha doğrusu. Ay. 47 dakika kaldı. Ah. Kötüydü. Ben onlara dedim. Gelin elmas kapmaca oynayalım dedim. Şeyde yeniliyoruz zaten. Bu sefer hayır diyemeyecekler.
Frank'i aldı. Alırız büyük bir ihtimal bu ele. Tabii karşı rakipte de Frank olsa da zaten. Hı. Arkadaşlar. Şey yapmış. Tuğra. Hadi. Hadi. Aa, Tuğra aramızdan ayrılıyordu. Dur Taha'ya diyeyim. Taha. Biz çıkalım. Yeni girelim. Evet, şeyimiz kulübümüze giren bir arkadaşımız var. Aa, ne çıkıyor? Ha, atabiliyorduk doğru. Okey. Tuğra çıktı. Elmas kapmaca oynuyoruz. Bu geldi. Ha. Aa, biz neden Jack'i almadık kimse? Jack'i almadı. Neyse. Carl daha güzel. Yani o da güzel. Bu daha uzakçıl biraz. Allah. Nasıl görmedim? Bu arada karşıda 4 tane elmas var. Oo, Frank şeyin... Ah, nasıl görmedim? Frank bir şey tikin kafasını öldürdü. <gasps> Hemen hemen aldım onu. Aldım onu. Aa, Frank aldı. Bu çok kötü oynuyor ya. Boşuna burada. Aa! Alsanıza. Al işte. Bir kişi bir ultiden yüzünden.
Onda artık Demetro alır yani, değil mi? Hani alırsanız çok güzel olur. 6 tane var onlarda ve müthiş. Herkes, tek ben kalıyorum. Ah, 7 oldular bile. Aha, öldüm. Ölüyordum az kalsın. Şimdi kimde var? Kimde var? Ha. Hepsi gitti. 12, 11, 10, 9. Ama 3 tane daha bulsaydık alırdık aslında. Hiç kazanamayacağız mı? Şey iyi alacağım. İyi, tamam. Bu arada çok uzun olmasını istemiyorum bunu yazayım. Son maçımız. Daha. Çok uzun olunca olmuyor. Hadi girdik. İnşallah bunu alırız yani. 9 tane kupa kaybettik neredeyse hemen hemen. Aa. Bu arada 5 tane takım var. 10 kişi de takımlar halinde dağılmış. Aha. Crow. Kaç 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 robot. Ah be ta. Anam geliyor. Ha. Öldürsene. Tamam, alırım ben onu. İnşallah. Crow bizi çok engelliyor ama. Ah, onu uğraşsam. Ay, zamanını buldu. Müthiş. İlk ölen biz nasıl olduk? Hayretler içerisinde. Başladığımda 5002 idim. Sonra düştü galiba. 5003'üm. İlginç. Kapatıyorum şimdi arkadaşlar.
Taha'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Oyuna yolculuk adında. Bana da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.